25 dakika 180. Herkese merhaba, ben Simge. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birazcık enerjim yok. Malum PMS dönemi, bolca şişkinlik ve kendini iyi hissedememe durumundan birini yaşıyorum. Bugün meal prep günümüz. Evde gerçekten hiçbir şey kalmadı. Yani dolapta yiyecek hiçbir şey yok. Çürümüş meyveleri bile yedim yani, o kadar söyleyeyim size. O yüzden bugün detaylı bir meal prep videosu yapacağız. Şimdi meal prep ile ilgili daha önceden videolarımı izlemediyseniz lütfen izleyin. O videolarda detayları veriyorum. Bir önceki videoda size bir uygulamadan bahsetmiştim biliyorsunuz. Düzenleme uygulaması ile ilgili alışveriş listesini vesaire aşağıya zaten link olarak bırakacağım. Hem bu kurduğum sistem hem de bu kullandığım uygulama gerçekten benim hayatımı değiştirdi. İnanılmaz memnunum ve inanılmaz mutluyum. Düzenli de spora gittiğim için. İsterseniz onunla da ilgili spor rutinimle de alakalı detaylı videolar çekebilirim, anlatabilirim. Ama neler yedim videosuna zaten detaylı olarak benim bütün spor rutinimi izliyorsunuz ve neler yediğimi görüyorsunuz. Umarım keyifle izliyorsunuzdur. Çok güzel yorumlar alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmanızı, like ve yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda sizden özel bir isteğim var. Yorumları sağ kaydırdığınızda hype var. Oradan bana ücretsiz bir şekilde hype puanı gönderebilirsiniz. Bu da benim motivemi artırıyor. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Şimdi bugünkü meal prep planımız nelerdir onlara bir bakalım. Malzeme listemde farklı şeyler koymayı planlıyorum. İlk yaptığımda kinoa yapmıştım. Daha sonra kara buğday yaptım. Bu hafta da siyah pirinçle devam etmek istiyorum ama kinoa falan da yapacağım zaten. Hazırlanacaklar listemi söyleyeceğim size. Kinoa haşlayacağım, siyah pirinç haşlayacağım, meyve sebzeleri yıkayıp doğrayacağım ama bu hafta ekstra böyle pancarlı havuçlu ince rendelenmiş salatalar yapacağım, narlı. Brüksel lahanası yapacağım. Brüksel lahanasının farklı bir tarifini buldum. Besin mayalı yapıp fırına atılan bir tarifi var. Onu deneyeceğim. Yumurtalı muffin yapacağım. Yumurtalı muffin kolay, hem pire kahvaltı. Spora gitmeden önce de benim için pire kahvaltı olarak geçer. Mini kahvaltı ve güzel olur. Böyle tekli muffinler yapıp dolaba attığımda çıkarıp yiyebilirim. Banana bread yapacağım. Ama hafta içi de aynı zamanda bir cheesecake yapacağım. Fit cheesecake. Onu neler yedim videosunda izleyeceksiniz. Ama banana bread'i bu videoda yapacağım. Orman meyveli dondurma yapacağım. Zaten dondurma sürekli yapıyorum biliyorsunuz. Çok seviyorum. Dışarıdan asla dondurma almıyorum. Her zamanki gibi geleneksel ev yapımı granolamı yapacağım. Çok güzel. Erdal'la ben de çok seviyoruz. Dışarıdan asla granola almıyorum. Ve chia puding yapacağım. Aynı zamanda böyle chia puding yaptığımda veya yulaf kaselerimi süsleyebilmek için Marmelat yapacağım. Kayısı ve şeftali marmelatı. Somonumu, etimi, tavuğumu alacağım ama onları genellikle neler yediğim videosunda yapacağım. Limonlu tavuk gibi, işte somon füme gibi, et gibi, bonfile gibi şeyleri. Bunları zaten neler yediğim videosunda detaylı izliyorsunuz. Hafta içi beni daha pratik hale getirebilecek ürünleri hazırlayıp koyuyorum. Hem de uzun süre saklayabiliyorum. Özellikle sebzeler gerçekten çok uzun süre saklayabiliyorum. Mesela bir salata mı yapacağım? Hemen kaplardan çıkarıp birleştirip yoluma devam <laughs> ediyorum, yiyorum. Çok güzel oluyor. Bugünkü menümüz böyle. Şimdi market için yola çıkalım. Bu hafta kereviz sapından salata yapacağım. Yeni bir tarif buldum. O yüzden kereviz sapı alıyorum. Markette hiçbir şey kalmamış desem ya da yeni açıyorlar. Biraz bekleyeceğiz. Kakao tozum falan yok ama onların hepsini online'dan sipariş vereceğim. O yüzden bazı şeyleri buradan almadan geçiyorum. Eğer kutu bu videoya kadar yetişirse aldıklarım bu videonun sonuna falan koyarım, bilmiyorum. Ama olmazsa da zaten Instagram'dan detaylı görebilirsiniz.
Daha kötü tadı. Evde öğle yemeği olarak yapalım.
Şansıma markette hiçbir şey kalmamış. Şimdi tavuk falan aldım ama neyse başka markete uğrarız. Ya da hafta içi alırım yiyeceğim zaman. Çünkü somon baktım güzel değildi ama ben başka bir marketten hazır taze somonu kestirip temizletip alıyorum, fırına atıyorum. Öyle daha iyi oluyor. O yüzden onları bu sefer almayacağım.
Bu ne? Glutensiz. Evet, evdeyiz ama maalesef ki her şeyi alamadım, her şeyi bulamadım. Muhtemelen bu hafta içi eksik olanları marketten alır yaparım, neler yedim videosunda izlersiniz. Şimdi neler aldığıma bir birlikte bakalım. Ben Hindistan cevizi yoğurdunu çok fazla kullanıyorum. Özellikle şimdi dondurma da yapacağım ya, o yüzden güzel oluyor. Kremberi aldım ama çiğ kuru yemiş de aldım. O da çıkar. Toplu olarak granolanın içine atacağım. Bundan az atacağım dilimleyerek böyle. Ya da dilimlememe de gerek yok. Bu küçük zaten. Her hafta granolayı çeşitlendiriyorum. Farklı şeyler koyuyorum. Protein ekmek, ben zaten bunları alıyorum ve buzluğa atıyorum dilimleyerek. Bunu biliyorsunuz. Bunun protein oranı çok yüksek. Genelde ben bunu antrenmana gitmeden veya antrenmandan sonra yiyeceğim bir ekmek bu. İnanılmaz fazla soda tüketiyorum. Hem küçük sodalarım var hem de böyle bundan alıyorum. Aslında bizim içtiklerimiz soda ama bu maden suyu. Yurt dışında bu genellikle su niyetine içiliyor. O yüzden mesela bizim normal sodalar gibi asitli değil. Ben de günde birden fazla içeceğim zaman normal sodanın ya asitini kaçırıyorum ya da bir tane normal soda içiyorum. Bir de bundan maden suyundan içiyorum. O yüzden bunu aldım. Kabartma tozu kesinlikle kullanmıyorum. Kabartma tozu yerine karbonat limonu karıştırıyorum ve tariflere döküyorum. İnanılmaz güzel oluyor. Küçük kavanozlarda yulaf unu alıyorum veya kendim yulafı öğütüyorum. Böyle tam yulaf unu diye bir şey buldum. Şimdi poğaça falan da yapacağım ya pankeklerde. Fiyatı da bayağı uygundu bu arada. İçeriğine tam bakamadım ama sadece yulaf unu diyor. O yüzden bunu da bir denemek istedim. Yulaf unu aldım. Çok ucuzdu diğerlerine göre. Granola ile başlıyorum. Çiğ karışımımın hepsini ince ince doğrayacağım. Bu arada suyu ısıtıyorum. Kinoa haşlayacağım. İnce ince doğradım. Bunları bir kaba aldım şimdi. Şimdi yulaf ezmesinden ekliyorum. Göz kararı yapıyorum ya, o yüzden yulafın oranına bakıyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı ekledim. Chia. Bu baharatı çok seviyorum. Granola baharatı. İçindekileri söyleyeceğim şimdi size. Hindistan cevizi, tarçın, kakao, yeni bahar, zencefil, karanfil, deniz tuzu. Yani bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Ama ben böyle hazır aldığım için bunu ekliyorum ve gerçekten mis gibi de kokuyor.
Fırına gidecek. Açıkçası tam bir dakikası yok. Yani ben bazen 20-25 renk değiştirene kadar biraz da yanmış seviyorum. O yüzden siz nasıl seviyorsanız ona göre pişirebilirsiniz. Biz Erdal'la böyle kıtır kıtır yanmışa yakın bir granola seviyoruz. O yüzden az pişirmiyorum ama normalde 10-15 dakikada yeterli. Ben bazen yarım saat pişiriyorum. Şimdi kinoa yapacağım. Suyumu haşladım. Kinoayı iyice temizlemem gerekiyor. Hemen bir ölçelim. 1'e 1,5 ölçü kullanıyorum. Yani 2 bardakta 3 bardak su olacak. Tatsız tuzsuz kinoa olacak ama ben zaten bunu kendim tatlandırıyorum. Salataların içine koyuyorum, somonun yanına koyuyorum vesaire vesaire. Bununla kısır bile yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Şimdi bunu yıkayıp geliyorum. Kayısı marmelatı için kayısıları ince ince doğrayacağım ve direkt bu şekilde tencereye alacağım. Sonra üzerine limon suyu ve biraz elma suyu konsantresi ekleyeceğim. Doğal tatlandırıcı gibi. Ve direkt reçel, marmelat ne derseniz, yani biraz yoğun bırakacağım kıvamını. İlk defa deniyorum bunu. Umarım güzel olur. Kayısılarımı bu şekilde doğradım. Limon suyu ve elma suyu konsantresi eklemeden önce bunu tencereye alıyorum. Sularını salana kadar bekleyeceğim, karıştıracağım. Ondan sonra limon suyu falan ekleyeceğim. Yani kinoam haşlandı, suyunu çekti, ağzını kapattım. Şimdi buharında demleniyor. Granolamız da burada. Şöyle uzaktan alayım. Gördünüz mü? Renk değiştirmeye başladı. Kontrol ede ede pişiriyorum. Şimdi yumurtalı muffin yapacağız şu kalıplarımda. İlk önce çeyrek su bardağı sütü bir dökelim. Tuz koymayacağım bu arada. Ama siz koyabilirsiniz. Çırpıyoruz. Aslında bunu yaptığım için hiç poğaça yapmama gerek yok. Loru elle ekleyeceğim. Şöyle.
20-25 dakika 180 derecede pişiriyorum. Ben geçen hafta o kadar güzel enginar yaptım ki bu hafta da bence yine yaparım dedim. Normalde patates konuluyor ya, ben tatlı patatesle yaptım ve tadı inanılmaz iyi oldu. O yüzden bu sefer yine tatlı patates kullanacağım. Yani içine tatlı patates, bezelye ve havuç koyacağım. Enginar konserve olsa dahi bunun buralarında lifleri var, sert. O yüzden bunları alacağım. Azıcık temizliyorum. Zaten temizlenmiş. Şimdi bir su bardağı su da ekledim. Enginarları da bu şekilde dizdim. Bunun ağzını kapatıyorum. Diğer tencerede garnitürleri yapacağım. Banana bread yapıyoruz. 2 tane olgun muzum var. Bunları eziyorum. Kayısı marmelatı oldu. Soğuttum onu, blenderdan geçireceğim. Yumurtalı muffini de çıkardım. O da hazır. Çok bir işimiz kalmadı. Hurma özü koyuyorum. Bu da çok sert olduğu için bunu biraz sütle ocakta açıyorum. Çeyrek su bardağı koyacağım. 2 yumurtamızı kıralım. Şöyle bir çırpalım. Hurma ezmesini atıyorum. Kabartma tozumu yaptım. Karbonat ve limon. Yulaf unu ekleyeceğiz ve kakao ekleyeceğiz. Kakao artık kaldığı kadar ekliyorum. Bir su bardağı yulaf unu. Bu nasıl bir dökmek? Demir döküm şöyle bir kabım var. Bundan normalde yağlamadan bütün kekler çıkıyor. Ama normal kekin içine fazla yağ koyduğumuz için bir sıkıntı olmuyor. Bunu şimdi yine yağlamayacağım. İnşallah çıkar. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım?
Mesajımı almışsın. Çabuk gel.
Üzerine birazcık file badem ekliyorum ve fırına.
Geçen yıl takıma girdiniz diye 5 Adapazarı teyze.
Kayısı marmelatımızı tamamlayacağız. Şöyle kayısıları bunun içine aldım. Kayısı yapmışım. Şöyle biraz fazla bile sıktım, biliyor musunuz? Çok az koyacağım.
İnanılmaz güzel oldu. Of. Güzel. Tam bir marmelat oldu ya. Tam. Hazır. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu hype'lamayı lütfen unutmayın. Meal prep ile ilgili fikirlerinizi merak ediyorum. Her hafta bunu geliştirmeye çalışıyorum. Bu hafta da böyle geçti. Nasıl buldunuz? Umarım beğenmişsinizdir. Ben bugün çok yorgundum. Her şeyi yetiştirmeye çalıştım. Mental olarak da durgun olduğum için ama yine de başardım ve mutluyum. Yalnızca yumurtalı muffine fazla süt koymuşum. Demek ki o kadar süt koymamak gerekiyormuş. Neyse, yine tadı güzel. Tattım bu arada. Meal prep oynatma listelerinden bir önceki meal prep'lerimi izleyip ilham alabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız yeni videolardan da haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.